Ağlar vaziyette çek, ağlıyorum.
Ez ê duakê bixwazim ji Rebê alemê mîrê mîra belkî Xwedê Rebê alemê dua min û te qebûl bikira. Devira kotî şindone merdê heramî miskînî mêrê te bi mira Xwedê Rebê alemê. Erê miradê min û kawa kuba erkewa goze li zozanê jorî li welatê Serhedê. Erê li ser ava sar cemidî bi hevkira dîlber. Axwere dilber, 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 dilber canê axê. Esmerê sozyalanê bazar çürükê ordî bozanê. Deqiza amal xeraba par vî çaxî te soz û qewl û qerarekî bi min lawikîr dabû. De tu xwe yê soza xwe nînî dilber soza te kanê lê axê. Ay ay. Ere dilbere ez ê bibim ji qesrê heya qesrê. Heya qesrê. Çava tuncikê xwe şekirî avê tîna ava bila qolê zêra bi ser anîka kever da geçirme kir. Rebî we qurbana te mewezê balû dîna xwe didimê qonzera tavê çar tilya ji erdê bilind dikiringa. Ez ê bibêjim bi meşeqazê bi ordama vê werdekê. De hêdî hêdî hûrê kûrî jorda xwe berdaya xwarê. De berê xwe dide mala mele diçe dersê.
Öncelikle Yeşil Silvan'ımızın böyle bir gününde bizleri kırmayıp geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta içerisinde tekrar sizlerle Diyarbakır'ın medeniyetler kenti olduğunun tescilini Türk Patent Kurumu'ndan almıştık. Şu ana kadar Diyarbakır'da yapılan çalışmalarda 33 medeniyetin soyut ve somut izlerini tespitli olduğu için kentimiz Medeniyetler Kenti tescili aldı. Tabii kentimiz bunu alırken sadece Diyarbakır merkezi olarak değil, biz biliyoruz ki ilçelerimizin Diyarbakır'dan daha eski tarihe giden, tıpkı Silvan gibi tarihleri olduğu gibi bugün Türkiye'nin şehir anlamında ifade edilen kentlerinden çok çok daha geçmişi olan ilçelerimizin olduğunu iyi biliyoruz. Tabii bunlar aynı zamanda ifade ettiğimiz medeniyetler kenti, yani o 33 medeniyetin kültürlerinin olduğu ilçelerden bahsediyoruz. Bugün Silvan'dayız. Silvan tam da böyle binlerce yıllık geçmişi olan bir ilçemiz. Diyarbakır'da başlattığımız ve geliştirdiğimiz gastro inovasyon, gastronomi kültürünü Silvan'da da bir Silvan Gastronomi Festivali ile Mayıs ayında daha detaylı açıklamalar yapacağız. Festivali ile gerçekleştireceğiz. Bugünkü bunun bir lansman toplantısı. Ben müsaade ederseniz öncelikle burada bizlerle olan, gerek bu işe katkı koyan Silvan'daki dernek başkanlarımız, gerekse Diyarbakır'dan sürekli projelerimizde ve bu çalışmalarımızda bize destek olan Ticaret Borsamız ve Esnaf Odalar Birliği temsilcilerimize kısa kısa sözler verip daha sonra kısaca ne amaçla geldiğimizi anlatıp basın açıklamasını öyle sonlandıracağız. Öncelik tabii burada kentimizin biraz evvel ifade ettiğimiz kültürleri, dini ve Aksaçlılar diye ifade ettiğimiz gerçekten kültürümüzü, dilimizi yaşatmakta büyük önderlerimiz olan burada yaşayan insanlarımız Bizler için değerli. Bu kültürün gelişmesinde bizler için çok önemli. Çünkü biz bu tescilleri alırken sadece bilimsel verilerle almıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda o kentin, o yörenin geçmişten gelen o aksaçlı dediğimiz insanların beyanları üzerine patent kurumu bu tescilleri yapıyor. Bu anlamda müsaade ederseniz öncelikle büyüğümüz Şeyh Ahmet'e bir söz vereceğim. O size bir hoş geldiniz selamlaması yapacak. Daha sonra başkanlarımıza vereceğim. Gerek Şeyh.
Gelî mêvana hûn tev xêr hatin, ser çava re hatin. Pir ser xêrê be jî. Hatina we jî ji bo me şeref kiye. Serî de başkan û tevî heyeta xwe û tevî dernekê Farqînê tev. Hûn temamî bi xêr hatin, ser çava re hatin. Sağ bin.
Teşekkür ediyoruz Şeyh. Şimdi Silvan Farqin Derneği Mehmet Çeliker'e söz vereyim. Buyur Mehmet Hocam.
Festivalimizin amacı Silvan ilçemizin geçmişten bugüne kadar gelen birkaç nesilden yapımı evlerde ve işletmelerde devam eden yöresel lezzetlerini, gastronomi kültürünü tanıtmak ve ilçemiz turizmin gelişimi için kültürel varlıklar, gastronomi değerleri ve somut olmayan kültürel miras değerlerimizi içeren bütüncül politikalar geliştirerek ilçemizin özgün koşullarına ve potansiyeline uygun turizm araçlarının geliştirilmesine katkı sunmaktır. Festival kapsamında gastronomi ve müzik, gastronomi ve fotoğraf, gastronomi ve sinema temaları ile hem ilçenin sahip olduğu zenginlikleri, hem bu zenginliklerin ilçenin gastronomi kültürüne katkılarını ve hem de Silvan ilçesinin kültürel miras değerlerini açığa çıkartmayı ve sürdürülmesini hedefliyoruz.
Farqîn avek başkan jî arz kir, bajarek qedîm û dîrokî ye. Ez ê bi kurtahî behsa Farqînê bikim û ez ê gotinê xwe biqedînim. Wextê Farqîn tê gotin, bi rastî kaniya mezin, kaniya navîn, kaniya derge, aşê Nebo, minara Qot, Zembîlfiroş, deriyê Qulfayê, Pira Mala Badê, Şikeftê Hesûnê û dewleta Merwaniya tê bîra me. Îro ev qonaxa ku em lê ne, qonaxa Mala Elî Axa, perçekî ji wê dîroka me maye, ê ewa gelek hene li Farqînê û em bi hatina we û ji hemû STK'ê xwe Diyarbekir re jî spasî dikin, mala we hezar car ava. Farqîn heqîqeten bedelkî mezin da, lazimê xwe dike hemû qurum û quruluş û STK Diyarbekir ji Farqînê re em tev bi hev re xweyî derên. Yani beriya mîladê te dinêrî nüfusa Farqînê hinek dîrok behs dikin, birêz başkan behsa 300 hezarî dike.
Yani îro em dinêrin Farqîn ketiye binya 100,000î. Yani di wê manê de eger pozîtîf ayrımcılık çêbibe jî bira ilçe meydinê xweş bibînin. Amed tev yeke û em tev bi hev re dest bidin Farqînê mala we hezar car ava xêr û xweşiya xwe.
Diyarbakır denince akla gastronomi turizmi geliyor. Mehmet Başkanımızın huzurunda da kendisine ben son 5 yıl içerisinde beraber çalışmamızdan dolayı hakikaten takdire şayan bir şekilde coğrafi tescil işaret belgesi almada şu an Türkiye birincisiyiz. Ya bu son 5 yıl içerisinde gastronomi anlamda Türkiye üçüncüsü. Bu demek burada kalmakla da kalmıyoruz. Bugün Diyarbakır denince akla tarih ve turistik mekanlar geliyordu. Ama bugün öyle bir şekilde gelindi ki Diyarbakır'da gastronomi turizmi oluşmaya başladı. Bunun yanında en büyük, büyük sevindirici taraf şehrin haricinde ilçelerimiz de bu şekilde bize ön ayak olmaya başladılar. Yani ben Silvan'daki meslektaşlarımıza, Silvan'daki sivil toplum örgütlere teşekkür ediyorum. Yani Diyarbakır geliyor. Diyarbakır gastronomide ileri doğru gitmeye başlıyor.
Tabii burada kavurma denince bir insanı yad etmek, etmemek de haksızlık olur diye düşünüyorum. Diğer konularda Mehmet Hocam zaten gerekenleri söyledi ama Emin Cazi'yi de burada saygıyla, rahmetle anıyorum.
Evet, Allah rahmet eylesin.
En büyük katkısı Hacı Mehmet Cazi'dir. Hacı Mehmet Cazi yani halk arasındaki ismiyle Hami Cazi 1949'dan 2000 yılına kadar kendisi lokantasında bu kavurmayı yapmış ve şu andaki yediğimiz ve sunumunu yaptığımız, tanıtımını yaptığımız kavurmanın da asıl yaratıcısı kendisidir. Bu arada burada kendisini bir kere rahmetle anıyoruz.
Tamam. Tabii ki 33 medeniyetin izlerinin günümüze aktarmak, bunu tescillemek, tescillemekle yalnız kalmamak, bunun temel amacımız, evet, bu işten Diyarbakır'ın para kazanması, ilçelerinin para kazanması, turizme açmak. Artık dünyada kültür ve gastronomi turizmi hızla gelişiyor. Bu pastadan biz ne kadar daha fazla pay alırız? Tabii bunu yaparken herkesin bir yerden bir yere göç etmesi değil, yaşadığı yerde o kültürü insanlara sunmak en doğru çalışma. Bugün Silvan'da yaptığımız bu. Tabii ki bu Silvan'da kalmak için tek başına yeterli değil. Biz Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası ve paydaşlarımızla birlikte yakında Duyacaksınız zaten. Duyumuz Diyarbakır, Silvan'da büyük bir organize sanayi bölgesi de açıyoruz. Sadece Silvanlı'ya değil, aynı zamanda Batmanlı kardeşlerimizin, Batman, Kozluk, Sason gibi ilçelerimizin insanlarının, yatırımcılarının da yararlanacağı bir çalışmayı da yakında yine Silvan'da açıklamasını yapacağız. Ama tabii ki gastronomi, yani bizim soyut ve somut kültürlerimizi bugüne aktaracak çalışmalar bizler için çok çok önemli. İşte görüyorsunuz Silvan'ın bir kısmının coğrafi işareti alınmış. İşte solumuzda Karacadağ bölgeye hitap eden bir dağımızın pirinci burada odamız coğrafi işaretini aldı. Şimdi Avrupa Birliği'nde tescillenme ile ilgili kısa bir süre kaldı. Son noktalarına geldik. Karacadağ pirincini artık dünyanın markası yapacağız. Türkiye'nin yalnız değil. Aynı zamanda işte Silvan'ın kalesi, cimbelek tatlısı ve kıtlığıyla beraber Silvan'da tescillediğimiz üründe var. Ama bunları ayrıca Silvan için, Silvan'ın tadına göre arkadaşlar bu kültürler burada yaşarken bazen ilçeler arasında bile bazı küçük nüanslar, isim nüansları veya farklı katkı maddeleriyle o yörenin endemik ürününe özgü katkı maddeleriyle yeniden tescil alacağız. Yani bu tür ürünlerimizi tescil alırken o ilçemize özgü özellikleriyle birlikte tescil alacağız. Bu çalışmalarımızın özünde de tam da bu var. Biliyorsunuz çok yakın bir sürede yine sizlerle beraber Diyarbakır'da Gastro İnovasyon Merkezi'nin açılışını yapacağız. O merkezin de en büyük amaçlarından biri tam da bu. Yani orada bu yemeklerin, tatların hem yapımı öğrenilecek, hem tadımı olacak, hem de ticari alan olacak. Yine ifade ediyorum. Bizim amacımız tabii ki biliniyor. Hem Ceziye'yi artık bilmeyen yok. Ama bunu bugüne taşımamız lazım. Bunu ticarileştirmemiz lazım. Bunu markayla birlikte taşımamız lazım. Silvan İpek Yolu'nun önemli merkezlerinden biri, bir yer. Burada gelip insanların, Diyarbakırlıların hafta sonunu gelip burada gastronomi damak tadıyla tadacakları alanları açtırmamız lazım. Kimlere? Evet, Silvanlı kadınlarımıza, gençlerimize bu ürünleri ticarileştirdikçe bu ürünler hem bugüne kadar o geçmiş kültürümüz bugüne gelecek, hem de Silvanlı bu ürünlerini yaşatmakla birlikte ticari anlamda da gelir elde edecek. Bu çalışmalarımızın temel ekseni bu. Bugün Silvan'la başladık. Kek Mehmet abinin dediği gibi bir Silvan'a bir ayrımcılık yaptık. Çünkü gerçekten biliyoruz ki Silvan Binlerce yıllık tarihiyle bugüne maalesef yaşadığı olaylarla, ihmalle şimdi göç veren ilçe konumuna geldi. Bunu yeniden nasıl göç aldırabiliriz veya Silvanlı kardeşlerimiz burada yaşamlarını nasıl devam ettirebilirler? Bu çalışmayı birçok alanda birlikte devam ettireceğiz. Biz 2022'de Ticaret ve Sanayi Odası olarak seçim bildirgelerimize de biliyorsunuz tam da bunu hedefimize koyduk. İlçelerimizin yerlerinde yaşayacağı çalışma alanları yaratmak ve ilçelerimizin kültürünü korumak. Temel hedefimiz bu. Ben tekrar başta siz basın mensupları ve Silvanlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Onun için bu çalışmalarda desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bana veya arkadaşlardan birine sorunuz varsa alalım. Yoksa önce basın mensuplarını yemeğe alalım. Onların biliyorum bugün programları yoğun. Diyarbakır her zaman olduğu gibi yine bir ziyaretçi merkezi. Önce onları alalım, sonra hep birlikte bu Silvan'ın yemeklerini tadalım.
Evet, izninizle küçük bir şey ben de söyleyeyim bir daha.
Buyur abi.
Ben küçük bir beytle bitirmek istiyorum. Yani bu tarihi dokuyu hatırlatan. Seyday Mela İmadedin'in çok güzel bir şiiri var. Warê bav û kalê me, bajarê me ya Farqîn, behra ilm û îrfanê, textê Merwanê Zêrîn. Xêr û xweşiya serçava.
Başkanım, ben son bir şey.
Silvan Kültür Sanat Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. İsmim Aziz Narin. Hepimiz Silvan'ın kültürel ve tarihi misyonunu yerine getirmek amacıyla bu derneği kurmuş bulunmaktayız. Değerli iş insanları aramızda, Silvan'ın ileri gelen insanları aramızda ve yine siz değerli basın aramızda. Etkinliklerimiz olduğu sürece yine bütün katılımları bu şekilde biz ısrarla davet edeceğiz ve talepte bulunacağız inşallah. Yani Silvan, ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Tarih olarak Diyarbakır'ımızdan daha eski tarihi geçmişi var. Biz bu Silvan bu yönü özellikle ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Dernek olarak da zaten amacımız Silvan için bu tarihi misyonu ön plana çıkarıp gerekli hak ettiği tarihi misyonu yerine getirmeye çalışmak olacaktır. Mutluyuz, gayet de gurur duyuyoruz. Biz Silvan Kültür Sanat Derneği olarak bugün bu etkinliği düzenlemiş bulunmaktayız. Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası DESOB'la yani etkinliğimize destek vermektedirler.
Bu etkinliğimizin asıl amacı Silvan kavurmasının ve Silvan içlik köftesi dediğimiz, eski küncili köfte dediğimiz kısmın tescili için biz başvurduk. Bu aşamada Ticaret Sanayi Odası bize tescil işlemleri için yardımcı olmaktadır. Bunun akabinde yine Silvan Kültür Sanat Derneği olarak da diğer Silvan'ın tarihi, kültürel etkinlikleri için bir araya gelmeye çalışıyoruz. Bu amaçla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu tarihte yapılan ilk etkinliğimiz. Bunun devamında da sürekli tabii ki yapılacak. Yıllık yıl dönümlerinde de yine aynı şekilde gezi turları ve Silvan'ın kültürel mirasını gezme amaçlı etkinliklerimiz devam edecektir.
Ben Yusuf Şef, Yusuf Altınkaya. Bugünkü yaptığımız yemek devşevitidir adı. Yıllar önce dedelerimiz, ninelerimiz yaptığı teknikle tereyağla yapılıyor ve tandırda pişen ekmekle cevizli bir şekilde. Şu anda başladılar şeflerimiz. Öyle bir şeyimiz var. Bir de kavurma yapıldı. Kavurma, onun yanı sıra Karacadağ pirincinden pilav yapıldı. Yıllar önce Hame Caze diye bir şefimiz vardı Silvan'da. Yeri vardı. Dillere destan kavurması vardı. O teknik hala sürüyor. Oğludur yapan. Ve biz onlara destek olabiliriz.
Nasıl bir fark var mesela normal kavurmada?
Kavurma mı? Kavurma kendilerine özgü bir yapma tekniği var. Yani ekstra baharat koyuyorlar. Salça tekniği uyguluyorlar. Normalde kavurmaya biz salça koymuyoruz. Yani kendi suyunda, kendi yağında kavruluyor. O şekilde. Ve kendilerine özgü bir kavurma şekli vardır. Tabii tarif vermiyorlar. Yani sır biraz. Evet, onu muhafaza etme adına doğal olarak.
Silvan'a özgü.
Tabii Silvan'a özgü. Evet.
Ağlar vaziyette çek, ağlıyorum.